Her şeyin başladığı o uzay gemisi. Şimdi bileğinde bir sır ve güç gizli. Garip, tuhaf, güçlü, acayip seksi Ben on. Ey yavrum ey. Karizmaya bak be Ben on. Kolumdaki saat Omnitrix. Gidiyorum trafikte yüz seksenle. Oğlum, efsane bir araba aldım. Yeni Mazda R X sekiz ve acayip manyak. Şunun karizmasına bakar mısınız ya? Şunun karizmasına. Yemin ediyorum var ya, okuldaki bütün kızlar düşecek. Hay Allah kahretsin, çöpler de birikmiş. Ulan bunları çöpçüler niye almamış? İçinde insan mı var lan? Ne lan o? O ne oğlum? Ha, yansımaymış. Bir an dedim içine insan falan mı attılar? Yani olur mu olur sonuçta değil mi? Ev hali, kazayla bir insan çöpe girebilir. Neyse. Bugün yeni aldığım arabayla okula gideceğim. Bakalım kızlar nasıl tepki verecek? Benim seksi arabayı görünce diyecekler ki Benten Benten, bizi eve bırakır mısın erkenden? Ben de diyeceğim ki neden olmasın? Bırakırım sizi hemen. Onun burada ne işi var lan? He? Bu bizim okuldaki it Kevin değil mi lan? Oğlum bu çocuğa acayip gıcığım, acayip. Ne yapıyor lan bu tipiniz sevdiğim burada? Aa hadi Gwen ya, hadi ya, seni beklemekten öldüm kızım, hadi ya. Lan bu Gwen'in evinin önünde niye dikiliyor? He? Şşş, birader, buraya park edemezsin, buradan uza. Burası benim kuzenimin evi. Oo, Benjamin Tennyson. Ne yapıyorsun lan lavuk? <laughs> Hayt. Bugün karşıma çıktın yine. Seni okulda dövdüğüm yetmedi mi? Bana bak lan Kevin. Bana bak oğlum. Sana zaten ilkokul birinci sınıftan beri ayarım. Kur'an çarpsın var ya, ne kadar kokulu silgin varsa çalıp çalıp götürdün çöpe attın. Oğlum artık iş değişti. on sekizime girdim. Yemin ediyorum on sekizime girdiğim gibi Omnitrix'te dönüşüp sana gir... Git lan buradan. Gitmezsem ne yapacaksın lan? Ha? Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın. <laughs> Hayt. Ben yeni arabam Dodge Challenger'la Gwen'i almaya geldim. Gwen'i. Onu okula bırakacağım. Ne? Gwen'i almaya mı geldin? Lan sen kimsin benim kuzenimi alacaksın lan? Ay nasıl oldum ya? Güzel oldum mu? Galiba güzel oldum. Ay benden iyisini nereden bulacak? Taş gibi kızım valla. Ay Kevin'cim hadi gidelim.
Benjamin Tennyson, senin buradan ne işin var? Ha? Sen niye okula gitmiyorsun da Kevin'in yanındasın? Yoksa yine kavga mı ediyorsunuz? Elbette ki ediyoruz ya Gwen, elbette ki ediyoruz. Bu lale abuk sabuk konuşuyor. Neymiş, seni okula bırakacakmış da sen beraber gitmeyi kabul etmişsin de. Gwen söyle şuna, yok öyle bir şey. Ay evet ben kabul ettim ben. Ne olmuş? Sen mi kabul ettin? Ha hayt, bozuldu Ben Tennyson. Ayakkabısına, kılığına, kıyafetine, tipine tükürdüm. Neyse. Gwen'cim, aşkım yine harika olmuşsun. Hadi gidelim. Aşkım mı? Gwen, ne biçim konuşuyor bu lavuk seninle? Ha? Omnitrix'te dört kola dönüşüp anasını dört diye bindireyim mi? Ya saçmalama Benten ya. Saçmalama. Allah Allah. Kendine gel ya. Aa, Kevin benim erkek arkadaşım, tamam mı? Onunla bir süredir çıkıyoruz yani. O beni bırakıyor getiriyor okula falan. Allah Allah. Sen zaten arabayı satıp... Ay, yeni mi aldın? Evet yeni aldım. Mazda R X sekiz. Ya seni ben bırakacağım okula ya. Ya saçmalama kuzen. Allah Allah. Sen git kendini bırak. Resmen beni dört haftadır bayağı bildiğin dolmuşta bırakıyorsun okula ya. Kevin sağ olsun. Bundan sonra benimle ilgilenecek. Tabii ki de ilgileneceğim Güvencim. İlgilenmemek ne demek? Ben senin için ölürüm ölür. Hadi bakalım uza. Lan bana bak Kevin. Kuzenimle ilgili düzgün konuş, yoksa sana kafayı buradan bir gömerim. Yapma ya, nasıl gömecekmişsin? Ha, İlkokul beşte gömdüğün gibi mi? Hatırlıyorsun değil mi? O zamanlar çocuktum. Hem kolumda saatte yoktu. Bana bak lan. Yemin ediyorum var ya, Omnitrix'e seni katlarım. Güven anlattı mı bilmiyorum ama ben var ya süper kahramana dönüşebiliyorum. Her şeyin başladığı o uzay gemisi şimdi onun kulağında, pardon kolunda, kulak olur mu? Kulak, burun, boğaz. <clears throat> Yok öyle bir şey. Ee, şey şarkıyı biraz <laughs> karıştırmış olabilirim. Ee, videonun girişi gelsin. Ondan sonra devam ederiz. Bekle Kevin, bekle. Ee, neydi lan? Her şeyin başladığı o uzay gemisi şimdi onun kolunda bir güç ve... E, ne gizliydi lan? Neyse bakarız ona sonra. Harbiden unutmuşum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte manyak Ben Tennyson'ın hayatına devam ediyoruz. Evet, böyle bir serim var. <laughs> yüz elli bölümdür yapıyorum, izlemiyor musunuz falan. Arkadaşlar böyle bir serim yok ama ben niyeyse son zamanlarda Ben on serisine birazcık sardım. Yani Ben ten'le ilgili videolar geliyor. Bilmiyorum siz eğleniyor musunuz ama ben şahsen eğleniyorum. Arkadaşlar bugün Ben on yeni aldığı arabayla tam okula gidecekken baş düşmanı ezeli rakibi Kevin'i gördü ve Kevin'i Gwen'in evinin önünde gördü. Bu gerçekten Ben ten'i kızdırmaya yetti ve o yüzden başlıkta kapakta gördüğünüz olayı birazdan yaşayacağız. Peki o olay ne? Ee, Ben on bütün işi gücü bırakıp tüpçü olmaya karar vermiş falan. Şaka şaka.
Arkadaşlar bugün Ben on manyak bir yarışa tutuşacak Kevin'la ve yarışın sonucunda kazanan kaybedenin anahtarını alacak. Yani bildiğimiz klasik arabasına yarış. Bakalım bu yarışın galibi kim olacak? Ben on yeni arabasıyla Kevin'i yenebilecek mi? Hadi izleyip görelim. Ya saçmalama ben ya, saçmalama. İstediğimle giderim, istediğimle giderim, tamam mı? Aa, ben artık küçük bir kız değilim ya. Kendine gel lan, kendine gel. Vallahi büyülerimle var ya, seni yemin ediyorum duvara yapıştırırım böcek gibi ha. Kız ne çirkefleşiyorsun? Senin iyiliğin için söylüyorum, Allah Allah. Bu Kevin var ya, terbiyesizin teki ya. Okuldaki bütün kızlara zarf atıyor. Ay, öyle mi Kevin? Ya yok hayatım ya yok. Seni kandırmaya çalışıyor aklınca. Bana bak lan Benjamin Tennyson. Önümden çekilmezsen seni şimdi var ya acayip döveceğim oğlum, acayip. Çek şu külüstürünü, bas git buradan. Dayak yiyeceksin. Ne dedin sen? Ne dedin sen? Dayak yiyeceksin dedim. Ondan önce, ondan önce ne dedin sen? Bana bak oğlum dedim. Lan ondan sonra. Ha, ondan sonra mı? Anlatayım kanka. Bak gittik o kızlarla partiye var ya, bizim sınıfta hani var ya sarışın Melisa geldi bana. Ha sen şey manasında. Lan ne anlatıyorsun sen? Onu demiyorum. Az önce kullandığın cümle. Sen, sen benim arabama hurda mı dedin lan? Melisa'yla ne yaptınız? Bir dakika Güven, bir dakika. Şimdi o konunun bir önemi yok. Lan sen benim yeni R X sekizime nasıl hurda dersin lan? Nasıl diyeceğim? Bayağı derim. Hurda işte. <laughs> Hay. Oğlum Dodge Challenger'ım var benim. Uza. Yeah. Uzayım öyle mi? Oğlum benim aldığım Mazda R X sekiz var ya, senin Dodge'u haşat eder, haşat. Kevin, o sarışın Melisa'yla ne oldu? Bir dakika Güvencim, bir dakika. Şurada önemli bir şey tartışıyoruz. Lan bana bak oğlum. Ben var ya seni bu arabayla öyle pis yenerim ki yarışta aklın şaşar. Kevin, ne oldu diyorum Melisa'yla. Ya Güven dur iki dakika. Ne demek beni yenersin lan? Oğlum sen anca arkamdan nal toplarsın. Yapma ya. Gel lan o zaman anahtarına yarışalım. Yarışı kazanan anahtarı alır, diğerinin arabası çöp olur. Kabul. Tamam lan, kabul. Tamam, yarışalım. Bunu sen istedin oğlum, sen istedin. Ulan Kevin, haşadını çıkartacağım var ya. Yeni R X sekizle yemin ediyorum seni yok edeceğim. Allah'ın özentisi. Arabasını bile benimki gibi yeşile boyamış. Oğlum R X sekizde yarış kaybedilir mi lan?
Arabaya bak arabaya. Sek erkek arabası. Gel bakalım Ben Tennyson gel. Kim kimi yeniyor göreceğiz. <laughs> Hayt. Güvencim şunu yeneyim arabayla. Ondan sonra seni bırakacağım hayatım. Ondan sonra seni... Sen niye sinirli bakıyorsun kız? Aa! Ne oluyor lan? Niye vurdun? Melisa. Melisa demek ha? Aşağılık seni. Aa! Ya Güven, ağzımı yamulttun resmen kız. Allah Allah. Bir şey olmadı ya Melisa'yla. Sadece geçen yani bir yere düştü, bayıldı. Ben onu eve... Güven. Nereye gidiyorsun kız? Okula gitmeyeceğiz mi? Taksiyle giderim. Allah Allah. Ya kızım. Trip atmanın sırası mı? Ulan Benten. Ulan Benten. Senin yüzünden oldu oğlum bu. Senin yüzünden. Altındaki arabayı almak artık farz oldu. Hadi bakalım. Challenger'la şu herife haddini bildirme vakti. Lan Benten, donunu bile alacağım oğlum. Donunu. Sen önce altındakine sahip çıkmayı dene oğlum. Altındaki dona. Kafa sallama lan Japon balığı gibi. Allah'ın Japon balığı. Seni şimdi birazdan var ya tavaya atıp pişireceğim. Oh yeah! Favori müziğim çıktı. Ha ha hayt. Acayip güzel Ankara havası. Şimdi yeneceğim seni. Ulan Kevin, ulan Kevin. Benim kuzenime yürümek ne demek? Şimdi öğreneceksin oğlum. Şimdi öğreneceksin. Gel bakayım gel. Oğlum R X sekiz o kadar güçlü ki resmen patinaj atarken geri geri gidiyor araba. Geri geri. Hey yavrum hey. Gel bakalım Kevin efendi gel. Ne oldu lan? Düşündüğün gibi çıkmadı değil mi? <laughs> Oğlum kolumuzda saat var da biz bunu kaçak saatçiden almadık lan. Uzay gemisinden bulduk uzay. Benim adım Benjamin Tennyson oğlum. Ben adamı çarparım. Uzaylı çarpmışa dönersin. İşte buna Ben ten efekt derler. Ya Ben ten. Her şeyin başladığı o uzay gemisi. Gel böyle gel. Şimdi onun kolunda bir güç gizli. Zayıf, güçlü, tuhaf, her kalıba girer. O Ben ten. Yalnız bu arabanın yanını yamulttum, o da sana girer gibi duruyor. Aa, lanet olsun. Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl? Kesin hile yaptın. Bana bak lan Benjamin. Hile mi yaptın? Aynen kanki. Aynen. Yenilince ağla hile diye. Ne oldu lan ha? Düdük makarnası. Yenilince ağlama modunu mu açtın?
Anahtarı alayım Kevin Efendi, anahtarı. Ulan, ulan sen hile yaptın. Yüzde yüz hile yaptın. Beni yenmem mümkün değil. Aynen koçum, mümkün değil. Anahtarı veriyor mu yoksa Omnitrix zoruyla mı alayım? Lan sana hile yaptın diyorum. Hile yaptığını anladım. Sen adam mı kazıklıyorsun lan? Benden adam mı kazıklıyorsun? Ben bunu yer miyim lan? Ha? Ah! Ulan! Ulan bunu yapmayacaktın. Şimdi seni kırk ikiye katladım. Katla da göreyim lan, kat. Lan. Ah! Dört kol vakti. Dört kol. Ulan sen kimsin lan? Kevin Düdü. Lan oğlum ben sana dört kolum demedim mi lan? Ha? Kalk lan. Bayılmış olamazsın, kalk. Aa, bu ne lan böyle? Bu dört kol. İnsanları dört kolluya bindiririm ben böyle. Aa, matematiğinde mi yok lan? Sayı saymayı da mı bilmiyorsun? Bu iki kol. Geri kalan ikisi nerede? İkisini de vergi dairesine bıraktım. Allah Allah. Nerede olacak? Saçma sapan sorular sorma. Anahtarın nerede? Cebimde. Ha, dön bakayım. Ver şu anahtarı, ver. Ulan namussuz. Başta istediğimde adam gibi versene lan. Adam gibi. İlla adamı delirtiyorsun ya. Allah'ın kerizi. İstediğimde vereceksin. Ulan, ulan bunun hesabını vereceksin. Ben hesap vermem. Hesap sorarım koçum. Hesap. Ve hesap günü geldi çattı. Vay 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 vay. Keriz malı iki bin dokuz Dodge Challenger. Bunlardan hep bir tane olsun istemiştim. Allah kahretsin, binemiyorum içine. Ulan senin yüzünden arabayı da bozdum. Dört kolla vurdum galiba arabaya. Ulan arabayı da dört kolluya bindirdik ya. Allah belanı versin lan Kevin. Bela okuma lan şerefsiz. Üf, görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz. Okulda gününü göstereceğim sana. Ulan dua et bunu aldım ha. Bunu almasaydım yemin ediyorum seni öldürebilirdim. Ama neyse. Videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün kerizler kerizi Kevin'in bedava arabasına çöktüm. Şurada gördüğünüz Mazda R X sekiz ile birlikte resmen Kevin'i tokatladım. Nasıl? İyi miydi? Hile yaptın. Ha aynen aynen hile yaptım, hile. Ağla. Allah'ın ağlak çocuğu seni.
Resmen yok ettim oğlum, yok ettim. Neyse R X sekize bineyim de gidip şunu da tamir ettireyim, bunu da. Arkasına bağlayayım. Hey yavrum hey. Emektar R X sekiz be, emektar. Ulan gerçi ben alalı bir gün bile olmadı. Lan <laughs> arabanın geldiği hale bak. Düşünsenize, o kadar para verip alıyorsunuz, ilk günden bu hale geliyor. Siz olsaydınız ne yapardınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Ben Tennyson'ın maceralarında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün ezeli düşmanımız Kevin'la bir araba yarışı yapmak zorunda kaldık. Kevin başta gayet iddialıydı. Resmen horozlanıyordu. Lakin Ben on efsane arabasıyla ona gücünü gösterdi ve resmen anahtarını almış oldu. Kevin anahtarı vermek istemeyince dört kola dönüşüp Kevin'i dört kolluya <laughs> bindirdik. Bu arada çok kötü bir araba sürüşü yapıyorum şu an. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip eğlendim. Niye bilmiyorum ama Ben on videolarını yaparken <laughs> acayip eğleniyorum. Şayet siz de eğleniyorsanız daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ana! Saklandı bak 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 saklandı. Vay şerefsiz. Ay ne oluyor güvenlikçi bey? Yok bir şey yok hanımefendi. Siz sporunuzu yapmaya devam edin. Ben hemen geliyorum. Hemen. Bu çalıyı buraya kim koydu ya? Aa, çık şuraya çık. Ulan namussuz. Ulan aşağılık herifler. Demek fotoğrafçılık yapıyorsunuz ya. Paparazilik. Ulan. Ulan ben buna izin verir miyim ha? Bak bak bak, bak saklanıyor bir de bak. Çektiğin son fotoğraf olacak. Lan! Namussuz! Gel lan buraya. Gel. Kaçma kaçma, ben kaçırır mıyım oğlum? İzleyin şimdi, izleyin. Aa, ulan. Ulan. Nefesini tut Trollface. Yes! Wow! Killing spree.